I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Post izleyicileri, bugün eskrim dalında Amerika'ya Türkiye'den transfer olmayı başaran hem de baş antrenör pozisyonunda gelen ilk Türk'ü tanıtacağım sizlere. İrem Ülkü bizlerle. Hoş geldiniz İrem.
Merhabalar Özlem Hanım.
Sürecinizden bahsedebilir misiniz? Background'unuzda ne gibi başarılar vardı Türkiye'de?
Tabii ki. Öncelikle 2007'de ben aktif sporculuk hayatımı bitirdikten sonra antrenörlük hayatına katılmaya karar verdim. Aslında maceram 2007'de antrenörlükle başladı. İzmir'de başladı antrenörlük hayatım. Birçok başarılı öğrenciler yetiştirdim. Birçok başarılı öğrencileri olimpik kadroya gönderdim. Bunlardan bir örneği de Deniz Selin Ünlüdağ. 2017'de Avrupa şampiyonu oldu kendisi. Bu ilk başarım denebilir. Onun öncesinde tabii ki Türkiye şampiyonluklarımız, Türkiye kupaları derecelerimiz vardı. Ama en büyük başarım öğrencimin Avrupa şampiyonu olmasıydı. Ondan sonra ben Manisa iline geçtim ve Manisa ilinde bu başarıları elde etmeye başladık. Orada öğrencilerim uluslararası ve ulusal düzeyde birçok şampiyonluklar, işte ferdi branşta birincilikler, ikincilikler kazandı. Türkiye şampiyonlukları kazandık. En son Amerika'ya gelmeden önce de 17 madalya kazanarak, sezonu açıp 17 madalyayla kazanarak sonrasında da buradaki maceram başlamış oldu.
Peki buraya nasıl geldiniz? Burada size teklif mi geldi yoksa siz kendiniz mi araştırıp buldunuz?
Ben bir araştırma sürecindeydim. O araştırma sürecindeyken de buradan yaklaşık 5-6 kulüpten bana teklif geldi. Bunlar dünyanın sayılı kulüplerindendi. Amerika'da da o şekilde. Ben çocukluğumdan beri takip ettiğim Tim Morehouse'u seçtim aralarından. Çünkü gerçekten dünyada çok başarılı bir seviyede. Hem öğrenci kadrosu olsun, hem antrenör kadrosu olsun, hem kendisi olsun. Bizim patronumuz Tim Morehouse, kendisi olimpiyat madalyalı bir eskrimci. O yüzden yani çocukluk hayalime geldim aslında. Yani çocukluk hayalimdi benim Tim Morehouse. O yüzden burayı seçtim. Burada denedim. 2 senelik bir maceram var şu an. Başladığımdan beri 2 senedir buradayım. Bu 3. sezonum burada. Burada da öğrencilerim Regional Competition'larda birçok madalya aldı geçen sezon. Bu benim için çok iyiydi. En sonunda Summer National'a, buranın en büyük yaz olimpiyatları gibi bir oyunlara bu iki öğrencimi göndermiş oldum ve bu benim için ilk senemde yaptığım en büyük başarılar arasındaydı.
Geçtiğimiz ay Ağustos ayında Olimpik Federasyon ve yani İsviçre Federasyonu ve buradaki bir üniversite ve USA Fencing ile beraber bir proje geliştirildi. Sadece kadın antrenörlere ve başarılı kız çocuklara bir kamp düzenlendi. Bu sene ikincisi olmuş. Ben de oranın yönetim kurulundan ve bu projeyi düzenleyen, yani bunu hayata geçiren kişilerden antrenörlük pozisyonunda o kampa gidip öğrencileri eğitmem, oraya head coachluk yapmam adı altında bir davet almıştım. Geçtiğimiz ayda 10 gün kadar orada kalıp, Oregon'da kalıp bu yani Amerika'nın bütün kulüplerinden gelen çocuklara eğitim verme fırsatım da oldu. Bu benim kariyerimde aslında geldiğimden beri aldığım, hani hatta sayamadığım başarılardan biridir. Bunu da eklemeden geçemeyeceğim. Bu proje gerçekten benim dönüm noktam oldu burada.
Çok tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkürler.
Peki size nasıl ulaşmışlar? Nasıl bulmuşlar?
Sosyal medya üzerinden ben aktif sosyal medya kullanıyorum. Antrenman metodlarımı, işte öğrencilerimin başarılarını. Oradan bu beni araştıran kulüpler oradan beni takip ettiler, oradan ulaştılar. Bunun üzerinde ikili konuşmalarımız başladı. Üstüne CV'mi gönderdim. Zaten ben buraya gelirken Türkiye'de 4. kademe antrenör pozisyonundaydım. Baş antrenör pozisyonundaydım. Buraya geldikten sonra da zaten o sıfatla gelmiş oldum. Aynı zamanda da uluslararası eskrim hakemiyim. Birçok kulüp de burada aslında o platformlarda hakemlik yaptığım için beni biliyor ve tanıyorlardı. Ama tabii ki antrenörlük bambaşka. Buraya geldikten sonra da tabii ki yine çalışmalarıma devam ettim. Yine kulüpler beni takip ediyorlar. Bu şekilde bir maceramız var burada.
Peki sizin pozisyonunuzda gelebilecek olan insanlara da bir bilgilendirme açısından duyuru yapmak istiyorum. Siz O1'la geldiniz değil mi? Anlatır mısınız o süreci?
Evet, O1 vizesiyle geldim. Ben ilk buraya geldiğimde kulübüm bana O1 vizesini sağladı. Sponsor oldu.
O1 nedir? Onu da bir açalım.
O1 olağanüstü yetenekli kişilere, yani bu atlet olabilir, sporcu olabilir, bilim insanı olabilir, sanat olabilir, sanat üzerinde başarılı olmuş olabilir.
Sanatçı, bilim insanı. Hı hı.
Bunları belgelediğiniz takdirde, sporcuysanız sporculuk hayatınızı ve başarılarınızı belgelediğiniz takdirde bunlar evraklarınız toplanıp bir avukat aracılığıyla, kesinlikle avukat olmadan çok zor bir süreç. Avukat aracılığıyla hükümete gönderiliyor. Hükümet gerekli incelemeleri yapıyor ve bu incelemelerden sonra bir karara bağlıyor. Bu karar doğrultusunda da size bu hakkı veriyor.
Çok güzel. Siz O1'la Green Card aldınız şu an değil mi?
Evet, biz O1'la EB1'ımızı aldık. Bir ay oluyor alalı. Artık burada Green Card sahibi olarak bu mesleğimizi daha rahat, daha özgür bir şekilde icra edeceğiz.
Peki Türkiye'den gelme kararı zor muydu? Hani orada da iyi bir pozisyondaydınız, iyi kazanıyordunuz belki.
Evet.
Nasıl karar verdiniz? Biraz açar mısınız?
Çok kolay bir karar değildi. Çünkü sizin de dediğiniz gibi zor bir süreç, zor bir karar. Çünkü her şeyi geride bırakıp geliyorsunuz. Ve hani bir şey olduğunda hemen geri dönebileceğiniz bir Saat dilimi değil, bir ulaşım durumu yok. Tabii ki oradan buraya gelirken 200 tane öğrencim vardı benim kendi kulübümde ve başarılı öğrenciler vardı. Onlarla vedalaşmak kolay olmadı. Ailemle vedalaşmak kolay olmadı. Şu an 2 senedir hani sadece telefonla iletişim halindeyiz. Onun haricinde hiç görmedim ve çok özledim. Ama hani değdi mi derseniz evet değdi. Yani iyi ki buradayım diyorum.
Evet, sonraki sorum buydu. <laughs>
Çünkü bu sezon, yani bu sezon başlamadan önce burada Amerika Federasyonu bütün başarılarımı, yaptığım işleri, aynı zamanda da bilim uzmanıyım çünkü burada biyomekanik üzerine de çalışıyorum ben. Sporcularımı o alanda da yetiştiriyorum. O antrenman metotlarını kullanarak, o ölçümleri kullanarak. Onun aracılığıyla yaptığım bilimsel makaleler ve antrenörü birleştirmem sonucunda bana Master Coach unvanını verdiler. Ben burada Level 5 unvanını aldım. Level 5 unvanını aldım. Master Coach olarak geçiyor. Tabii ki bunlar hani özlem ama hani bu tarz tatlı ödüller olunca da özlemi bir anda geri plana atabiliyoruz yani.
Peki Türkiye ile Amerika'yı kıyasladığınızda kendi branşınızda bu meslekte neler söyleyebilirsiniz?
Bir kere burada imkan çok fazla var. Yani bir öğrenci bir müsabakaya gitmek istediği zaman işte ben bu müsabakaya nasıl gidebilirim gibi ekonomik problemler yok. Veya bir malzeme almak istediğinde, çünkü eskrim gerçekten pahalı bir spor. Yani ekipmanları olsun, her şey olsun. Pahalı bir spor. Bundan dolayı buradaki imkanlar tabii ki Türkiye'ye göre hani çok daha fazla ve istediğimiz turnuvalara, işte bu turnuvaya gidilecek veya sezon içerisinde 10 veya 20 turnuvaya gideceksiniz dediğimde herhangi bir veliden işte biz gitmeyelim veya işte bu gücümüz yok gibi şeyler duymuyoruz. O yüzden hani yetiştirdiğimiz öğrenci de aslında burada daha kolay başarıya ulaşabiliyor ekonomik rahatlıktan dolayı.
Antrenör olarak peki çalışma imkanları açısından kıyasladığınızda?
Çok daha iyi. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Tabii ki hani Türkiye olarak imkanlarımız doğrultusunda iyi işler yapıyoruz antrenörler olarak, sporcular olarak. Ama tabii ki burada ulaşılabilirlik açısından çok daha kolay her şeye ulaşabildiğiniz için antrenmanlık metotlarınızla veya antrenman stiliniz de ona göre gelişebiliyor. Ulaşabilirlikten dolayı.
Peki dil ne seviyede biliyordunuz mesela buraya geldiğinizde?
Ben buraya geldiğimde orta seviye biliyordum ama şu an tabii ki upper mediate biliyorum. Tabii ki burada hani zorluk şu, çünkü Türkiye'de öğretilen İngilizce yapısıyla Amerikan İngilizcesi çok farklı. Ama bir sorun olmuyor çünkü iyi bir antrenörseniz diliniz çok da problem olmuyor. Zaten bunu ben 3 ay sonra hani çok rahat bir şekilde aşabildim.
Bir problem olmadı. Yani çok dille ilgili bir problem yaşamadım burada. Zaten hani patronum olsun, yani kulüp sahibimiz olsun, çok destek veren bir insan. Her yönden, her açıdan destek gördüm. Destek gördüğüm için de hani hiçbir zaman geri planda kalacağım bir durum olmadı. Dilde bir problem olmadı benim için.
Peki aksine hani hiçbir engel olmadığı gibi kısa sürede başarılar elde etmeye başladığınız için yükselme söz konusu oldu mu? Demin anlattığınız hani master, onu biraz daha açar mısınız?
Evet, mesela burada yaptığım çalışmalardan dolayı ya bir merak uyandırılıyor. Çünkü bilimsel çalışmaya burada gerçekten çok önem veriliyor. Özellikle sporcuları yetiştirirken. Bunlar doğrultusunda hani alanımla ilgili çok konuşma fırsatım oldu federasyon yetkilileriyle ve koç departman yetkilileriyle. Mesela kariyerim için şu oldu. Şimdi koç programında ben koçlara ve tüm herkese bir ders verme sistemim başlayacak. Bir seminer vereceğim bu alanımla alakalı. Bu tamamen eskrimcilere özel bir şey. Yani farklı branşlar katılmayacak. Tabii ki onların arasında bir öğretmenlik vasfı verip hani alanımı ve alanımla ilgili eskrimcilerin gelişmesine yönelik öneriler vermek, tavsiyeler vermek hani böyle bir yerde bir Türk olarak benim için çok gurur verici bir şey.
Valla ben de çok gurur duydum ve sizi tanıtmak istedim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Doruk'la yaptığım röportajdan ötürü bana ulaşmışsınız. Ben de çok mutlu oldum. Böyle yerine ulaştığı zaman yaptığım iş çok mutlu oluyorum. Sizin alanınız kılıçtı değil mi? Biraz da ondan bahsedelim.
Evet. Benim alanım kılıç. Kılıç ayakta satranç diye nitelendiriliyor ve çok kısa sürede karar verip bunu uygulamaya soktuğunuz bir branş olarak nitelendiriliyor. Bizimki vuruş silahı, aynı zamanda dürtüş olarak da kullanılıyor ama çok fazla değil. Biz vurma ve kesme silahıyız ve tamamen atak sporuyuz, yani atak silahıyız, atak olarak çalışıyoruz. Farklı, hızlı, ayaklı satranç, yani beynin her iki lobunu da çalıştırabilen bir silah türü. Tabii ki epe, flöre, kılıç diye ayrılıyor. 3 branşa sahibiz. Ama tabii kendi branşım diye söylemiyorum ama benim için aralarında en top seviye kılıçtır. Ama tabii ki hem Türkiye olsun hem burada olsun Türklere ve tüm yabancı vatandaşlara eskrim sporunu tavsiye ediyorum. Çünkü odaklanmayı, zihinsel zekayı ve her alanı geliştirdiği için eskrim şiddetle tavsiye ettiğim branşlar arasındandır.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Gençlere neler tavsiye edersiniz ve sizin pozisyonunuzda olan antrenörlere buraya gelmelerini tavsiye eder misiniz?
Tabii ki yani antrenör olarak söyleyeyim önce. Antrenörlerin bir yurt dışı deneyimi görmelerini, işte dünyadaki değişik sistemi görmelerini, Çünkü hani burada çok kültürlü bir sistem olduğu için her kültürden insan, antrenörlerin öğretme metotlarına da aslında öğrenebiliyorsunuz ve bu da sizin için bir artı oluyor. Yani ben tüm vatandaşlarımıza, yani bu işi gerçekten layıkıyla meslek haline getirmiş ve gerçekten bunu özümsemiş arkadaşlarıma ben bunu tavsiye ederim. Yani bir kere de olsa, bir ay da olsa, 10 gün de olsa bunu deneyimlemelerini tavsiye ederim. Genç sporculara ise şunu tavsiye ediyorum. Sporculuğu önce yaşasınlar, doyuma ulaşsınlar sporculukta. Ondan sonra eğer karar verip antrenör olarak bir sporcu yetiştirmek isterlerse önce Türkiye'de buna başlasınlar. Kendilerini Türkiye'de donatsınlar. Donattıktan sonra emin olun dünyanın neresine giderseniz gidin, eğer iyi bir antrenörseniz, yani kendinizi iyi yetiştirdiyseniz tercih edilme sebebi oluyorsunuz.
Son bir kez de şeyi tekrarlayalım. Siz gerçekten Türkiye'den baş antrenör olarak Amerika genelinde gelen ilk Türksünüz, değil mi?
İlk Türk ve kadın antrenörü.
İlk Türk ve kadın.
Evet.
Tekrar çok gurur duyduğumu söyleyerek sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Özlem Hanım. Çok sağ olun.